Gençler Basketbol e, Ligi'nin finali devam ediyor. Ormanspor şu anda ileride ve bizim de yanımızda da Orman Bölge Baş Müdürümüz ve Ormanspor Başkanı. Efendim sizi tanıyalım lütfen.
Hasan Türk Yılmaz, az önce de ifade buyurduğunuz gibi Adapazarı Orman Bölge Müdürü olarak görev yapmaktayım. Sakarya Orman Gençlik Spor Kulübümüzün de kulüp başkanı olarak görev yapmaktayım.
Sayın Başmüdürüm, efendim birinci finali zaten kazanmıştınız. İkinci finalinde üçüncü periyodunda elli altı önde takımımız şu anda. beş iki dakika otuz dört saniye var. Nasıl gidiyor maç?
Başta tabii emeğe geçen e, hocalarımıza çok teşekkür ediyorum ve ben bu maçı da açık ara farkla takımımızın alacağına, çocuklarımızın alacağına inanıyorum. E, iki takım da çok güzel oynuyor. Hepsi de bizim çocuklarımız, gençlerimiz. Burada esas olan centilmenliğin, başarılı olanın kazanması. Şu takım bu takımdan daha önemli. Gençliğimizin kazanması diye inanıyorum. Biz bu kulübü de zaten bu gerekçeyle kurduk.
Evet.
O gayede hizmet ediyor. Ondan da mutluluk duyuyoruz. Ama sonuç itibariyle de bölge takımımızın kazanacağına inanıyoruz.
Şimdi, şimdi efendim e, finali kazanırsanız kupayı alacaksınız.
Evet.
Ama ama e, ancak bundan önce oynanan üç dört maçında e, takımınız kupayı aldı.
Evet doğrudur.
Üçüncülük kupasını.
Evet doğrudur.
Bu ikinci kupaya gidiyorsun efendim.
Ee, biz e, bunu geleneksel hale çevirdik zaten hocalarımızın ve çocuklarımızın sayesinde. Sakarya biliyorsunuz yeşil şehri. E, takımımız da yeşili temsil eden bir takım. O nedenle Sakarya'ya yakışır şekilde takımımız sürekli Sakarya'yı temsil etmeye devam ediyor.
Efendim kupayı almaya on bir dakika kaldı. Tabii maç bu farkla biterse.
E, sonuç itibariyle dediğim gibi güzel oynayanın kazandığı, Sakarya'nın kazandığı, gençlerimizin kazandığı bir sonucu olsun istiyorum. Ama takip ettiğimiz gibi takımımız da güzel oynuyor. Sonuçta da Sakarya Gençlik Spor, Orman Sporumuz kazanacak diye inanıyoruz. Ben bütün Sakarya'ya hayırlı olsun diyorum.
Başarılar efendim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sakarya Gençlik Hizmetleri Spor Müdürü, sporu ve sporcunun büyük dostu ve sporun en büyük destekçisi genç çalışkan müdürümüz Sayın Salih Koşu'yla beraberiz. Efendim e, hakikaten ya az bile söylüyor sizin için değerli müdürüm.
Estağfurullah, estağfurullah. Teşekkür ederim.
Efendim çünkü öyle bir e, spor olayları var ki Sakarya şu anda sporun kaynayan kazanı. Voleybol devam ediyor, küçükler e, basket devam ediyor, minikler basket devam ediyor ve gençlerin de finalindeyiz.
Evet.
Siz de her zamanki gibi şeref tribündesiniz.
Şimdi teşekkür ederim sözleriniz için. Tabii bütün salonlarımız dolu. Geçen gün arkadaşlarla konuşuyorduk. Gerçekten üç tane salonumuzda her gün neredeyse sabahtan akşam kadar dolu.
Evet.
Ya iller arası turnuva var, ya il, il müsabakaları var, ya Türkiye şampiyonaları var, ya turnuva, uluslararası turnuvalar, ulusal turnuvalar.
Efendim pardon, bu bugün şu andaki finalde e, basket devam ediyor ama gündüz de burada Marmara grubunun on bir on bir ili mücadele ediyor.
Evet. Evet, evet, evet. Anadolu, Anadolu Yıldızları Ligi e, müsabakaları vardı. Bu da Genel Müdürlüğümüzün yeni bir organizasyonu.
on branşta e, bölgelere böldüler. on branşta e, ilk armalar iki bin ve iki bin bir doğumlu çocuklarımız yarışıyor. O da güzel, bu da güzel bir turnuva. Basketbolun bir ayağını burada yaptık.
Efendim e, Sayın Müdürüm, şimdi evet. Siz bu maçta tabii tarafsızsınız il müdürü olarak ama maçı yorumlar mısınız?
Elbette, elbette.
üç periyot bitmek üzere, nasıl gidiyor maç?
Vallahi çocuklar iyi mücadele. İki takımda da iyi arkadaşlar var ama Ormanspor biraz daha ağır basıyor gibi. Ee, zaten ilk maçta da yenmişler, e, yenmişlerdi.
Evet. Evet.
Ee, sonuçta burada tabii ki bir takım kazanacak. Ee, önemli olan centilmence güzel müsabaka sergilemeleri. Evet.
Tabii burada bir, e, birinci olan takım kupayı da sizin elinizde alacak efendim.
İnşallah bölge müdürümüz de burada.
<laughs> Peki.
Beraber beraber veririz.
Peki. Efendim on dakika var, on dakika sonra e, kupa için e, yine beraber olacağız.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gençler Basketbol Ligi'nin üçüncü periyodu bitti. E, Ormanspor elli iki, e, Sakarya Büyükşehir Belediyesi otuz dokuz. Ama şimdi biz bir hanımefendiyle beraberiz. Birazdan kendisini tanıtacağım. Önce oğlunu tanıtmak istiyorum. Oğlu Ormanspor'da beş numara Ali Demir. İnanın öyle bir guard yetişiyor ki çok yakın zamanda Türk milli takımlarında Ali'yi görmek bizim en büyük emelimiz ve göreceğimize de inanıyoruz. Efendim e, Ali Demir gibi bir guard oğlunuz yetişiyor basketbolda. Tabii e, guard deyince değerli izleyicilerimiz bağışlasınlar. E, bir şey öğretmek istemiyorum ama oyun kurucu. Efendim e, Ali'nin bu seviyeye gelmesindeki tabii ailenin payı çok büyük. Basketbol deyince evde neler oluyor?
Valla Ali basketbol deyince her şey bir tarafa, basketbol en ön planda geçiyor. Çok seviyor, çok disipline ediyor Ali'yi, çok başarılı bir şekilde oynuyor. Çok seviyor.
Evet, e, ben de Ali'yi tanıtırken hanımefendi e, kendisinin iyi bir guard yetiştiğini ve milli takımlarda yükseleceğini söyledim. Fazla da abartmadım. Sizin görüşünüz ne bu konuda?
İnşallah diyeyim, hocalarının sayesinde. İnşallah. Nasip.
Peki, Ali'nin dersleri nasıl efendim? Okul durumu nasıl?
Okulu çok iyi. Gerçekten çok iyi. Disipline ediyor. Basketbol onu çok disipline etti ve çok başarılı.
Evet, böyle çok önemli bir e, basketbolcu maça gelmeden önce ve maçtan geldikten sonra evdeki e, durumu nedir efendim? Nasıl hazırlanarak evden çıkıyor? Geldikten sonra neler oluyor?
Ee, önce çok güzel hazırlanıyor, dinleniyor, kendisine dikkat ediyor. Geldikten sonra da e, biraz eleştirisini yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Ondan sonra da gene duşunu alıyor, dinleniyor, derslerine ne yap- yapması gerekiyorsa onu yapıyor.
Evet, e, konuşmamızın sonunda Ali Demir'in annesini bir tanıyalım efendim.
Ben Ayşen Demir, Ali Demir'in annesiyim. Ee, emekli bankacıyım.
Evet.
Başka bilmem bu kadar.
Şu anda da ev işlerine devam.
Evet evet, ev hanımı. Şu anda emekliyim, evet.
Peki efendim. Efendim, e, Türk Basketbolu adına size mikrofonlarımızdan çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hakikaten böyle değerli bir oyuncu yetiştirdiğiniz için.
İnşallah efendim. Hocalarının sayesinde, sizlerin sayesinde.
Sizi bir tanıyalım.
Ayşen Hamdemir.
E, oğlunuz e, Büyükşehir Belediyesi'nde yedi numara, öyle mi efendim? E, Şu anda oynuyor mu oyunda yoksa kenarda?
Şu anda yok. Şu anda oynamıyor.
Evet, e, dördüncü periyoda girdik. elli dört kırk bir Büyükşehir yenik durumda. Hemen maç hakkında görüşlerinizi alayım.
Yani iki takım da güzel oynuyor. <laughs> Güzel çekişme.
Peki oğlunuz oynadığı sürece e, nasıl?
Oynadığı sürece güzel.
<laughs> Evet.
Takım da küçük olduğu için çok oynamıyor.
Tabii e, siz de zaten maçı heyecanla izliyorsunuz. Peki.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, Ormanspor'dan bahsederken e, az evvel Ali Demir'in annesiyle konuştuk ve Ali Demir'i anlattım. Ali Demir'i e, milli takımları yolunda diye söyledim. Ancak öyle bir oyuncumuz var ki forvet Yağızer Altınyuva. Yağızer Altınyuva gençlerin en önemli oyuncusu ve Yağızer'in annesi de benim yanımda. Efendim siz de bir tanıyalım önce.
Ben Çınay Altunyuva. Emekliyim. Oğlumun peşinde koşturuyorum maçlarda.
Evet efendim, hakikaten sizi her basket maçında ben bu, bu salonda görüyorum.
Evet, evet.
Ee, tabii ki bir annenin çok büyük desteği olduğu için e, çocuğunuzun da oyun stili, oyunda yetişmesi, e, bırakın sporculuğunu bir kenara koyalım. Ama bu kadar mütevazı, bu kadar beyefendi çocuk yetiştirmiş, size çok teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler. İşte başarılı çok şükür.
Şimdi,
İnşallah daha da başarılı olacak. Öğretmenlerimize, koçlarımıza, antrenörlerimize borçluyuz tabii. Kendisi de çalışıyor. İnşallah çok daha iyi yerlerde görmek istiyoruz. Her zaman destekliyoruz.
şimdi efendim e, maçın şu anda son periyodu oynanıyor. yedi dakika kaldı. elli altı kırk üçte Ormanspor galip.
Evet. Evet.
Yavuzlar da e, şöyle buradan bakarsak e, on yedi sayı atmış.
En skorer şu anda. Hı hı, evet.
Maçı da bize üst periyodu yorumlar mısınız?
Yani hep önde gittiler. Daha da iyi olacak inşallah. Artık bölgeden çıkıp Türkiye şampiyonasını da görelim artık. Yani Adapazarı olarak da onu istiyoruz. Çünkü çocuklar bir hedefleri var ama inşallah olacak yani. Daha çok takım katılsa onlar için de daha iyi olacak. Adapazarı artık iyi yerlerde olmalı bence.
Evet. E, şimdi çocuklarımız tabii transfer yaptıkça, başka takımlara gittikçe Adapazarı'nda basketin gelişeceğini biz biliyoruz.
Evet.
İnşallah bu adımda Yavuzlar'dan başlar ki ben de ben Yavuzlar'ın e, yakın zamanda Sakarya'dan uçup sizin kollarınızdan uçup daha büyük takımlara gideceğini inanıyorum.
İnşallah. İnşallah, inşallah. Onun hedefi de hep o zaten. İnşallah çok iyi yerlerde olur.
Peki efendim, maçları hep seyrediyorsunuz. Yavuzlar'ın atışları hep basket oluyor.
Evet.
E, en çok iki mi üç mü atıyor da en güzeli?
Yani bu gece pek üçlük yakalayamadık ama atıyor. Yani üçlükte attığı maçlar çok oldu ama bu gece daha henüz atamadı.
Yani evet, aslında Yavuzlar üçlük müthiş atan bir oyuncu.
<laughs> Hı hı. Evet, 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 evet.
Ee, normal sahadaki üçlük çizgisini gördüğü anda topu atıyor ve hiç kaçırmadan. O bu akşam da atar, problem değil.
Evet. Bu inşallah, inşallah daha altı dakikamız var, o da olur.
Peki. E, efendim size de e, sorayım. Yavuzlar maça gelmeden önce evden nasıl çıkar? Maçtan geldikten sonra neler yapar?
Vallahi
Annenin rolü burada nasıl bir rol?
maça gelirken heyecan, evet heyecanlı oluyor. Pek konuşmuyor ama maçtan sonra hep maçın kritiğini yapmışızdır. İşte yanlışlarını, attıklarını konuşmuşuzdur. Ondan daha iyi olmak için çalışır her maçtan sonra.
Evet.
İşte antrenmanlarına falan dikkat ediyor. Yani Yağızer evet bu işe gönül verdi. İnşallah. İnşallah.
Evet, yani artık e, gerçi basketbolun profesyoneli yok, amatör ama yani profesyonelce bir sporcunun yaşadığı profesyonelce hareketler yapıyor.
Evet.
Peki.
Evet.
Peki e, anne olarak yani e, on, ondan başka desteğiniz e, nedir efendim, nasıldır? Yani e, hep böyle siz söyleyerek mi yaparsınız yoksa anne bana şunu yap mı der?
Yani Yağızer'i her konuda destekliyorum. Hani biraz dersleri de tabii bu sene üniversite imtihanına girecek. O da çok önemli benim için ama yani basketbolda hedefine ulaşması için elimden de gelen desteği aile olarak veriyoruz. Veriyoruz yani.
Efendim emeğinize sağlık, elinize sağlık. Biz de e, Rumeli T V Şaban Mergül'ün hazırlayıp sunduğu Yaşayan Rumeli programında programı olarak Yağızer'e uzun başarılar dileriz.
Sağ olun, çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum.
Gittiği yolda başarılar dileriz.
İnşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar.
Evet değerli izleyicilerimiz. Tabii ki aileler maçlarımızı heyecanla izliyor. İşte görüyorsunuz, bakın ne kadar bir sahne. İşte bebeğimiz burada, annemiz, babamız hepsi buradalar. Efendim e, sizi bir, bir saniye alıkoydu efendim. Çocukla meşgulsünüz ama nasıl gidiyor maç?
Yani seyredebildiğimiz kadar güzel. <laughs>
Evet, havadan seyrettirmiyor galiba.
Evet, seyrettirmiyor.
Peki biz sizi e, çocukla baş başa bırakalım. Efendim maç nasıl gidiyor?
Maç gayet güzel. Ee, oyuncular çok yetenekli. Şahsi yeteneği olan oyuncular da var. Ee, keyifli bir maç.
Evet. E, Ormanspor adım adım saniye saniye şampiyonluğa gidiyor.
Evet, evet, evet. Arada bir on beş sayı var. dört buçuk dakika var. Ee, herhalde böyle sonuçlanacak gibi gözüküyor.
Evet. Çok zor değişir spor yani.
Evet, evet, bence de.
Peki efendim, iyi seyirler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hı hı.
Efendim o, ben Orkun Işık diyeceğim.
Aha, evet.
Sizden bir cevap isteyeceğim. Nerede Orkun Işık?
Ee, nerede? Şampiyon diyeyim ben yani başarıların adamı diyeyim.
Evet. Evet.
<laughs> Gurur duyuyorum eşimle.
O, o değerli izleyicilerimiz, e, Orkun Işık'ın hanımı, beyefendi hanımefendi. Orkun Hoca da tam bizim karşımızda şu anda yedeklerin yanında antrenör olarak Ormanspor başarısına üç dakika yirmi altı saniye kaldı efendim. Siz de şimdi minik bebekle berabersiniz.
Evet, Alp'le birlikteyiz. Orkun Hoca'nın oğlu. O da ileride umarım e, başarılı bir basketbolcu olur. Biz de babamızla gurur duyuyoruz. Desteklemeye geldik.
Ş- şöyle
Oğlumuz biraz durmuyor ama olsun.
olsun.
Değil mi Alp?
Şimdiden tebrik ediyorum ben onları. Ee, Üzeyir Hoca'yı, Faruk Hoca'yı ve Orkun'u. Ee, ilk başarı değil, sonda olmayacak bence. Teşekkür ediyorum ben.
Tabii efendim, bu arada siz de bir tanıyalım.
Ben Enka'da beden eğitimi öğretmenliği yapıyorum. Öznur Işık. Aynı zamanda voleybol antrenörüyüm ben de.
Evet.
Yaklaşık on iki yıl voleybol geçmişim var ve hala da spora gönül veriyorum ve çocukları da bu konuda desteklemeye çalışıyorum.
Hocam, şimdi biz Orkun Hoca'yı yıllardan beri bu salonda takip ederiz.
Aha.
Maçlarına geliriz, antrenmanlarına geliriz ama Orkun Hoca çok sert mi? Çok böyle burada neredeyse derler ya dağları yıkıyor diye. Evde nasıl?
Ya e, belli kararları, belli kuralları var ama e, onun dışında e, çok iyi bir baba, iyi bir eş, yani e, merhametli bir adam, iyi bir spor adamı.
Tabii. Ben de buradan bir düzeltme yapayım. Yani Orkun Hoca'ya böyle anlattım ama Orkun Hoca yufka yürekli hakikaten. Beyefendi e, değerli bir öğretmenimiz. Efendim sizi fazla meşgul etmiyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Çocuk çok ağlıyor.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun, kolay gelsin.
Efendim bu final maçı çok önemli spor adamlarını da bir araya getirdi. Değerli Nusret Hocamız, Nusret Eryılmaz Hocamız e, sporun duayeni, basketbolun duayeni saymakla bitiremeyiz. Hocam iki dakika kırk dokuz saniye kaldı. Dördüncü periyot bitiyor. Ormanspor şampiyonluğa gitmek üzere. Siz maçı nasıl gördünüz bu üç dört periyodu?
Evet. Şimdi Ormanspor daha kaliteli oyunculardan kurulu ve iyi e, motive olmuş. Hocaları da iyi yönlendiriyor kendisini.
Evet.
E, bu o bakımdan biraz daha karşıdaki Sakarya şey e, söyle e, daha zayıf ekip ama muhtemelen maçı götürecek yani.
Hocam sizleri uzun zamandan beri aramızda göremiyoruz. Ee, özledik.
Evet.
Yani bu kadar özletmeyin.
Şimdi yok, e, ben e, kızım rahatsız dolayısıyla İzmit'te bulunuyorum.
Buna hakkınız yok.
Sayın Müdürümüz Salih Koşu Bey ve Alper Mütevelli, Alper kardeşimiz beni davet ettiler.
Evet.
Onlara e, çok teşekkür ediyorum bu şeyi bana yaşattıkları için. E, onun için buradayım.
Evet.
Ama e, tabii ki Adapazarı'nda yaşıyorum. Adapazarı'nın her maçlarına gelemiyorsam da e, işte kızımın iyileşmesi durumunda inşallah bütün maçlara e, geleceğim Suat Hocam.
Tabii hocam.
Yani sen de sağ ol.
Büyük büyük geçmiş olsun. Kızınıza Allah'tan acil şifa dileriz.
Sağ ol.
Sizi de devamlı burada bekleriz hocam.
İnşallah, inşallah Suat Hocam sağ ol.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sakarya Basketbol İl Temsilcisi Sayın Alpay Alı ile beraber bu defa da bu güzelliklerin baş patron diyelim. E, tabii ki Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürü, sporun sporcunun dostu Salih Koşu'dan sonra basketbolun en üst seviyesinde Sayın Alpay Alev. Efendim gençler final yapıyor.
Evet.
Minik kızlar başladı. Minik çocuk, küçük çocuklar, erkek çocuklar başladı. Bugün on iki e, ili burada.
İlk
Geçen hafta Türkiye Şampiyonası bitti maşallah diyelim.
Evet, Suat Bey, sizin de ifade ettiğiniz gibi Sakarya basketbolu çok e, yoğun günlerini yaşıyor.
Uluslararası turnuvadan beri başlayan biliyorsunuz on altı takımlı uluslararası turnuva yaptık. Akabinde hemen zaten yerel liglerimiz devam ediyordu. Küçük kızlar, küçük erkekler, genç erkekler. İşte bugün genç erkeklerin finalini yapacağız. Yarın küçük kızlarımız oynayacak. Bir beş binlik salona gidiyoruz, Serdivan Spor Salonu. Bir buradayız. Ee, yoğun günlerimiz geçiyor. İlk armaları yaptık. Ee, Sakarya erkek takımımız grup çıktı. Ee, ilk armalarına ev sahipliği yaptık üç gün boyunca. Yani Sakarya dolu dolu basketbol yaşıyor.
Yani Sayın Ali Alper'le bu arada sormak istiyorum, eve uğrayabiliyor musunuz?
Ee, Valla hanım bu durumdan çok şikayetçi. Ee, tabii basketbola zaman ayırıyoruz. Ee, bir de antrenörlük kursumuz başladı. Ee, yetmiş tane kursiyerimiz var. Birinci kademe basketbol antrenör kursu ev sahipliği yapıyoruz. Ya tabii e, bu işleri yapabilmek için e, emek harcamak gerekiyor. Fedakarlık yapmak gerekiyor. E, biz yeteri kadar zaman ayırdığımızı düşünüyoruz. İnşallah takdir sizlerin. Biz hizmet yapıyoruz. Biz Sakarya'nın çocuğuyuz. Elimizden geldiğince burada basketbolun çıtasını yükselmek, yükseltmek adına görevdeyiz. Ekibimle beraber Mehmet Güzeldal, Çağrı Muti. Yani güzel işler yapmak çalışıyoruz.
Efendim o kadar e, geniş bir programımız var ki bizim buna vereceğimiz sonda bir noktayla bir cevabımız var. Eh, değerli basketbol severler, daha ne olsun?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aylardan beri devam eden ve son gün bir haftadan beri de merakla beklenen kupa maçı bitti. Ormanspor ikinci maçta kazandı ve Sakarya şampiyon oldu. İşte Ormanspor'un şampiyon kadrosundan şampiyonlar burada. Hemen seni tanıyalım.
Ben Kaan, e, bu kupayı zaten inanmıştık.
Nasıl geçti maç?
E, ilk maç bir kazaya geliyordu ama bize ders oldu. İkinci maç daha çok hırslandık. Bizim işimiz savunma. Yani savunma yaptığımız zaman her şey oluyor.
Tamam.
Allah'ın izniyle Çanakkale'de başarı yapacağımızı düşünüyorum.
Tebrik ederiz. Mustafa.
Merhaba, ben Mustafa, Ormanspor'un gardıyım. Ya zaten kupaya üç maçtır da yence yani kazanma parolasıyla çıktık. Açıkçası bu maçta ben çok rahattım. Yani kazanacağımıza kesin emindim. Konuşma, son, soyunma odasında da iyi bir konuşma yaptık kendi aramızda. Güzel bir galibiyet oldu. Yavuzer'i tebrik ediyorum. Çok iyi oynadı.
Evet. E, oyun kurucu gardımız Ali Demir.
Vallahi biz ilk maçta kötü oynamıştık. on sayı farklı, az bir farkla yenilmiştik. O bize ders olmuştu. Hepimiz daha iyi çalıştık, daha iyi şey yaptık, daha bir konsantre olduk. İkinci maçta da iyi bir fark attık. yirmi dört sayılık bir fark attık. Umarım gruplarda da iyi bir performans sergileriz. Yavuzler arkadaşımız da son maçı Sakarya'da. Onu da tebrik edelim. İnşallah daha iyi yerlerde de oynar.
Evet. Kaptanımız ve elinde işte kupası, sertifikası ve şampiyon takımın şampiyon kaptan diyelim. Yavuzlar, neden son maçın?
Neden son maçım? doksan beşli olduğumdan dolayı son senem. Burada kontenjan olarak oynadım zaten. Gençlik de bitti benim için. Artık önümüzdeki yıllarda profesyonel oynayacağım.
Hemen kupaya dönelim. Kupa elinde ve yüzün gülüyor. E, tebrik ederiz. Nasıl geçti maç?
Güzel bir maçtı. Zaten grupta oynadığımız maç olsun, bundan önceki serinin ilk maçı olsun. Daha iyi bir takım olduğumuzu göstermiştik herkese. Biz de biliyorduk bunu zaten. Son final maçında da rahat bir oyunla kazandık. Tüm
Evet. Biraz daha kupayı şöyle e, bir gösterelim güzelce. Bütün herkes, değerli izleyicimiz görsün. Evet. Tebrik ederiz. Ee, inşallah bundan sonraki basketbol yaşamında sana başarılar.
Teşekkür ederim.
Evet. Değerli izleyicilerimiz, ya çeyrek final maçında, yarı final maçında hocamızla görüşmüştük. Biz kupayı alacağız, bundan vazgeçemeyiz demişti. Hakikaten vazgeçmediler, kupayı aldılar. Şampiyon takımın şampiyon hocası, tebrik ederiz efendim.
Sağ ol abi. Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi daha önceden de yaptığımız röportajda biz savunmayla kazanıyorduk. Savunmayı iyi yaparsak hücumda da daha iyi işler yaptığımızı biliyorduk.
Evet.
Ee, bunu sağlamaya çalıştık. Savunmada iyi ve hücumda da e, <laughs> hücumda da tekrar az hata yapıp maçı kazanmayı bildik.
Evet. E, değerli hocam, iki maçta da güzel bir e, fark yaptınız. Evet. E, tabii bu Üzeyir Surmaz'ın farkı diyelim biz buna. Takıma yansıttınız bunu. E, bu bakımdan e, takıma yansı nasıl geçti maçlar? Sizin taktiğiniz uygulandı mı? E, nasıl oldu?
Tabii ki çocuklarla çalışıyoruz. Öncelikle teşekkür ediyorum sana abi. Ee, Suat abi sürekli bizimle ilgileniyorsunuz. Sürekli bizimle e, iç içesiniz. Antrenmanlarımıza da geliyorsunuz. Ee, tabii ki çalışıyoruz. İşte bizim prensiplerimizin içinde işte iyi savunma yapmak. Arkasından bulabiliyorsak hızlı hücum. Eğer arkasından hızlı hücumu bulamıyorsak, fast play bulamıyorsak arkasından işte e, setlerimizi transition offense yapmaya çalışıyoruz. Yani yaptığımızı düşünüyorum.
Hocam, Sakarya'da, Sakarya'da iş bitti dedik.
Çalıştığımızı yaptığımızı.
Kupayı aldık, sertifikamızı aldık. Şimdi Çanakkale Türkiye grupları var.
Evet.
Hemen kısaca e, değerlendirir misin?
Biz, biz, biz bu jenerasyonla daha önceki sene, daha önce geçen sene değil, daha önceki sene Kırklareli'ye gittiğimizde şampiyon olduk. Yine bu jenerasyon doksan yedi ve doksan altılılarla karışık olduğumuz bir takımdı. Orada şampiyon olduk. Oradan grup çıktık. Ondan sonra Çanakkale'ye gittik. Marmara şampiyon olup e, Anadolu Kupası'na gittik. Orada da e, Antalya'ya yenilmiştik. İşte orada Bamit vardı. E, Antalya'ya yenilip tabii elendik.
Gruptan kupa gelecek mi?
Üçüncü olduk. Evet, inşallah gelecek.
Peki gruptan kupa geldi, sonra Türkiye Şampiyonası'na gideceğiz.
Yok, hayır. İlk önce Marmara şampiyonu oluyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra Anadolu Kupası'nı için mücadele ediyorsunuz. Anadolu Kupası'nda iki oluyorsunuz. Anadolu Kupası'ndan Türkiye Şampiyonası'na gidiliyor.
Üç kupa bizi bekliyor.
<clears throat> İnşallah diyelim.
İnşallah <laughs> bunlar olunca.
İnşallah, inşallah.
Peki. Efendim her şey değerli hocamız Ormanspor'un şampiyon takımın şampiyon hocası Sayın Üzeyir Surmaz hocamızın dediği gibi olur. Üç kupa Yolda var. İnşallah tek tek onları toplar Sakarya'ya getiririz.
Bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, biz tabii çok çalışıyoruz. Yani yoğun antrenmanlarımız oluyor. İşte ben bir iş yerinde çalışıyorum. Sabah altı buçukta gidiyorum. Akşam saat sekizi dokuzu onu buluyor gelmemiz. Ee, bunun için eşime teşekkür ediyorum. Çıkmış eşime teşekkür ediyorum. Ee, bize katlanıyor. Şampiyonluğu ona armağan ediyorum.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Biz de e, o şey Şaban Mergül'ün hazırlayıp sunduğu güzel programımızdan, Yaşayan Rumeli programından değerli eşinize bu mesajınızı ileteceğiz efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Basketbol finali bitti. Tabii salonun içi ana baba günü çok kalabalıktı. Yalnız salonun dışında da bu değerli izleyicilere bir takım hizmet eden insanlar vardı. Bu insanların bir tanesi de salonun müsteciri. Efendim müstecir diyeceğiz de kusura bakmayın. Kafeterya işletmecisi.
Evet.
Sayın Gürkan e, Dönmez beyefendi. Nasıl geçti efendim maçlar? Nasıl geçti sizin işler? Bunları bir e, basketbolun katkısı size neler oldu?
Vallahi süper oldu turnuva. Hele o milli takım turnuvasından sonra üst üste devam ediyor.
Evet.
İnşallah Alpay Bey'den daha turnuvalar bekliyoruz inşallah.
Şimdi efendim sporun ev, evrenselliğine bakalım. Yani içeride güzel bir finaller oluyor, maçlar oluyor ama tabii o insanlar bu heyecandan sonra gelip burada kafeteryanızda oturuyorlar. Sizden bir takım hizmetler bekliyorlar. Eğer burası olmazsa e, oradaki izleyici ne yapar yani efendim? Nasıl bir vakit geçirir?
Biz elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah yani biz de Gençlik Merkezi'nden de Gençlik Müdürlük'ten de destek istiyoruz.
Evet.
Bize serbest bırakırsa biz elimizden geleni yapacağız. Daha da güzelleştireceğim buraları inşallah.
Evet.
Yeter ki müşteriler, yani onlar ne isterse biz elimizden geleni yapacağız inşallah.
Yani efendim şöyle toparlayacaksa olursak bir spor müsabakası deyip geçmeyelim. Değerli ailelerimiz sizin bu kafeteryanızda da daha da e, iyi huzurlu ortam buluyorlar. Aile ortam buluyorlar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Burada dinleniyorlar.
Tabii ki.
E, alışverişini yapıyorlar. Ondan sonra tribünlere geçip rahat rahat maç izliyorlar değil mi efendim?
Tabii ki çok. Hatta servis, yani servis bile yapıyorum tribüne ister, isterlerse. Yani yeter ki rahatlık olsun. Yani ne isterlerse yapıyoruz biz.
Evet, yani tribüne giden bir hizmette tabii ki izleyicileri maçtan ayırmıyor ve gönüllerince maç seyrediyorlar.
Tabii yani tabii ki tabii yeter ki ayağına yani çay istesin ben getiriyorum. Yani yeter ki sıkıntı olmasın yani.
Peki. Efendim size hayırlı işler dileyelim. Yani bir e, iş camiasının e, spor camiasında nasıl buluştuğunu, e, neler olduğunu e, örneklemek için e, bu güzel söyleşimizi yaptık.
Teşekkür ederim.
Size hayırlı işler dileriz Gürkan Bey.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Başka bir programda görüşmek üzere efendim.
Çok sağ olun. İnşallah teşekkür ederim. Çok sağ olun.